Şebinkarahisar. Öteki 2 yıllıkları ilçelerde atacaklar. Tıp fakültesi de geldiğini söyledi, gelmiş. Ama bu sene tıp fakültesine öğrenci alamamışlar. Bir dahaki sene var, şu an verildi.
Giresun'da tıp fakültesi var. Aa, çok güzel ya.
1,5 ay sonra da hastaneyi tıpa devrediyorlar. Doktorlar tıp fakültesinden başlayacak. Bir sene sonra tamamen Giresun ne Samsun'a ne Ordu'ya başka yere tıp şey göndermeyecek.
Araştırma hastanesi olacak yani başka.
Hatta bir dahaki bu üniversite döneminde, gelecek üniversite döneminde Giresun Üniversitesi Tıp Bölümü diye orada yazılacak yani işaretlerle. İsteyen orayı teşvik edecek. Ha, valinin ve rektörün demesi İstanbul'daki sivil toplum örgütleri, şimdi insanlar ilçe yerini aldığı zaman Samsun, Ordu, Giresun bakıyor. Oraları tercih edebilmesi için Giresun Üniversitesi'nin halkının, insanların sıcak olması lazım. İnsanlara gittiği yerlerde, toplantılarda Giresun'un iyi yönlerini anlatması lazım ki Giresun'un insanları teşvik etsin. Yoksa adam niye yazsın Giresun'un nesi var diye gitmez. Bir de havaalanı için bayağı bastırdılar. Ordu havaalanını önümüzdeki 5 yıl içinde %99 yapılmasını şart olduğunu söylediler. Çünkü havaalanı olmazsa üniversitenin bir değerinin fazla olmayacağını. Çünkü adam İngiltere'den, Almanya'dan bir profesör derse gelecek.
Tahir Murat'ın dediği havalanı değil mi o?
Evet, bu Ordu Giresun tam sınırında, Perşe'de.
Nerede o tam olarak yeri nerede? Gene o zaman uzak yani. Evet.
İkisinin ortasında olmak zorunda. Şimdi Giresun'a yapsan Giresun tek
Öptüm kardeş.
Ben kaçıyorum, terledim.
havaalanı kaldırmaz.
Çok sağ ol, her şey için teşekkür ederim.
Mecburen Ordu ile yapmak zorundasın.
Terledim çünkü. Hadi hayırlı akşamlar.
Zaten şu an Ordu ile Giresun, Samsun'a, Trabzon arasında sıkışmış. Bunları açmak için bu ikisinin bir olmadığı müddetçe hayatta kalkınma şansları yok. Ha, bir Rize, Trabzon ayrı. Rize belki Trabzon'da sorular. Ama bizi Giresunlar olarak nedense bize böyle bir şeyimiz yok. Birlik beraberlik için her zaman ben arkadaşlarımın ve insanlarımın emrindeyim. Nerede bir gece var, nerede bir şenlik var, ben her yere gidiyorum. Orada gittik, geçen Afyon'a gittik federasyon olarak. Orada gördük. Federasyon olarak orada bayağı şeyler yaptık. İnşallah bu bir sene
Yalnız Bolu'ya otobüs kaldırmadınız.
ya kaldıracaktık. Son anda o da şey olamadı ama şeye gideceğiz. İzmit'te Kartal maçına. Belediye ona söz verdiler iki tane.
Kartal maçına ben de gideceğim ya. Nerede?
Kartal'a hele daha çok gitmemiz lazım.
Buraya da yolla bir otobüs sen.
Çünkü Kartal İstanbul'daki nasıl Bursa'ya gidildiyse Kartal'ın maçına Giresun'a gitmesi lazım ki.
Bursa'ya gerçek gerek yok. Bursa'da 150 bin tane Giresunlu var.
Ya vardı ama bütün dünyadan derken Türkiye'de bütün Giresunlar oradaydı. Hatta Bursa'da Bolu bile geldi. Bolu'nun seyircileri bile Giresun'u destekledi. Çok da güzel oynuyorlar. İyi bir de şey var takımı. Ama dediğim gibi birlik beraberlik olursa bizim yapamayacağımız bir iş yok. Ama birbirimize saygımız, sevgimiz olması lazım. Kimse bir koltuğa oturduğu zaman, örneğin ben arkadaşım da biliyor. Bu başkanlığı istemeyenlerden birisiydim. 5 arkadaşıma teklif ettim. Almayınca bana kaldı. Ama ben de alırken şu şartı koştum. Ben değil biz olursak memnun olacağım dedim. Ama sağ olsun arkadaşlar. 2-3 arkadaş hariç hiçbiri Ne geliyor, ne soruyor. Dernekçilik aşımı biliyorsun. Biz de biraz da kahve kültürüne daha çok ağırlık. Bizden başkaları öyle diyor.
Ya o da biraz sosyal yönümüz gelişmedi. Gelişemedik yani.
Çünkü ben Giresun'da geçen gün Karadeniz, 3. Karadeniz kurultayını yaptık. Giresun sorunlarını tartıştık. Vali, belediye başkanı, rektör, Ordu rektörü geldi. 12-13 tane üniversite hocalarıyla beraber buradan dernek başkanları, federasyon başkanları, Ordu, Samsun, Amasya Federasyon başkanları vardı. Burada şey yaptık. Vali ve federasyon yok başkanı daydı. Yani sivil toplum örgütleri neydi? Giresun halkının bakışı çok zayıf. Burada bir ticaret odasında tüm resmi kurum kuruluşlara bildiri verdik. Tam seçim üstüydü ama seçim 15 gün vardı. Fazla katılım olmadı. Salon %20'si dolmadı salonun. Cumartesi günü de Ordu'da yapıldı. Ordu'da aynı oldu. Yani bizim bu bölgenin insanları bu gibi işlere katılmıyor. Biz aynısını dedik. Sayın Valim, İstanbul'da böyle bir şey yaptığımız zaman dedik, 2 gün önceden haber veriyoruz.
Dedim ya sana sosyal yanımız zayıf.
Salona tıklım tıklım oluyor. Biz de burayı aynısı mı olacak zannettik. Bunlara da ilettik. Bunlara da hatta vali daha salon açılmadan ışıklarını yakarak içeri girdi. Biraz gecikmeli geldi halk. Olsun dedi. Vali de bu işi yeni vali, Giresun valisi.
Baba ben gidiyorum.
Çok da bir şansı var Giresun'un. İlk vali, ilk rektör, üniversitenin kurulmasıyla ilk rektör olmuş. Milletvekilleriyle arası çok iyi, hükümetle arası çok iyi. Böyle üçlü saca yapacağı iyi olursa Giresun'un 3-5 senede çok popüler olacağını söylüyorlar.
Ya güzel olur.
Birlik beraberlik olursa. Zaten yeni devlet hastanesi yapıyorlar. 400 yataklı. Canikli akşam açıkladı. Devlet adına yapıyoruz dedi. Devredecektik var hastane üniversiteye ama bitirmeden devretmeyelim. Sonra üniversitenin parası harcanmasın.
Tayyar gidiyorum ben.
Devlet olarak yapalım tamamen dedi.
Başkanım saygılar.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ondan sonra onlara devredelim dedi.
Benim Sıtkı başkanımı tanıyorsun.
Gidiyorum ben aşağı.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum başkan.
Sağ olasın. Kesene bereket.
Bu var. Başkana teşekkür ediyorum. Seni bizleri kırmayıp da o kadar yemekten bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyorum sana. Allah razı olsun. İftar verdik işte, bir iftar yemeği. Sinan kardeşimizin büyük katkıları oldu. Soner kardeşimizin, Sinan'ın büyük, Ergül'ün büyük katkıları oldu. İşte bu sizler de teşvik ettiniz. Allah razı olsun.
Sinan'ı da çağırsana buraya ya.
Zaman zaman bunun devamı gelecek.
He? Oynasın.
Bu kadar. Ben çok da bir şey.
Yemek verin şimdi attan ye.
Son konuşmamı mı yaptın?
Kim?
Sinan ya.
Selamünaleyküm gelin. Bu gibi etkinlikleri yapmak tabii çok güzel bir şey. İnsanlar ne oluyor? Şimdi buraya kahveye gelmeyen insanlar var. Yemek için geldi çalıştı.
Ya yerimiz müsait olmadığı için başkanım gördün izdiham yaşandı. Ama inşallah seneye bunu çok geniş kapsamlı, çok geniş bir yerde vermeyi düşünüyoruz. Bu artık şey oldu yani. Dostlar yardımcı oluyor, vermemizi istiyor. Yardımcı olduğu zaman biz de öne ayak olmak mecburiyetindeyiz.
Ya örneğin tabii geçen akşam Bizim şeyde de o manzara vardı. Bayağı daha
Çağırdım gelecek. Oldu, ben gidiyorum. Hayırlı akşamlar.
Tamam. Saygılar.
150 kişilik yemek verdik.
Öptüm Mehmet.
Hadi görüşürüz.
150 kişilik yemeğe 175-180 kişi gelmiş. 20-25 kişi yemek yemeden gitmiş geçen akşam.
Ya bizde izdiham yaşandı.
Bilmiyorum.
Ben de diyorum, ben de başkanım yemek yemeyenlere yan büfeyi ne olur dedim.
İnsanlar ne oluyor?
Yani kırıcı olmasın.
Tabii olmamak lazım insanlara.
Dostlar teşvik etmiş.
Duyan geldiyse tabii bu
Biz 100 kişi dedik ama sistem geri çeviremedik.
geleni de geri çeviremesin tabii insanlar daha sevabı var. Tabii.
Dostlarımız yani bizi seven dostlar geldi zaten bizi. Bunun için iyi yani, Allah razı olsun. Gelenden de gelmeyenden de. Hatta bizi yemek yapıyor diye, yemek yapıyor diye bölmek için başka yemek mücadelelerine geçip buraya gelenleri engellemek için faaliyete geçtiler ama İslam buradaydı.
Duydum az önce bir şey.
Allah razı olsun dostlar. Biz ekmeğimizi yalnız yiyoruz.
Ya işte neyse bilmiyorum.
Hiç önemli değil böyle şeylere. Ben zaten hayır sana da söylüyorum. Böyle şeylere ben kırılmıyorum. Yok, alınmıyorum.
Alıştık yeni.
Alınmam, kırılmam. Ne demek? Herkes kendi şahsiyetini ortaya koyacak kardeşim. Bir şey yapmak istiyorsa bu ay verme ayı, alma ayı değil.